Herkese merhaba arkadaşlar, ben CepSeyir nokta com editörlerinden Kadir Akbalık. Bugün sizlerle beraber Asus'un iki farklı amiral gemisini karşılaştırıyor olacağız. Ürünlerimizden bir tanesi iki bin on beş yılında pazara sunulan ve Türkiye'de oldukça geniş bir kullanıcı kitlesi tarafından tercih edilen Asus ZenFone iki. Diğer tarafta ise iki bin on altı yılında pazara çıkmasına rağmen Türkiye'ye biraz daha gecikmeli gelip iki bin on altının sonlarına doğru satışına başlanılan Asus ZenFone üç modeli olacak. Donanımsal olarak yakın özelliklere sahip iki model diyebiliriz aslında. Ee, sadece fiyat noktasında aralarında bir fark oluşuyor. Tabii ki Asus ZenFone üç modelinde artık günümüzün şartlarında görmemiz gereken birçok yeni teknik özellik eklenmiş durumda. Ee, Bu noktadan baktığımız zaman da ZenFone üç modeli şu anda bulunduğu konumu hak edecek seviyeye ulaşmış durumda. Şimdi dilerseniz cihazlarımızı teknik olarak bir inceleyelim. Kasa yapılarına bir bakalım. Cihazlarımızda neler değişmiş, artık neyin farklılıklar var, iki model arasında nasıl farklılıklar var, bunları bir görelim. Öncelikle cihazlarımızın ikisi de şöyle gösterelim. Cihazımızı da açalım. Cihazlarımızın ikisinde de beş nokta beş inçlik bir ekran var. Ee, ikisinde de Full H D bir ekran yapısı kullanılmış durumda. Ee, iki cihazımızda da ortalama ekran kasa oranı yüzde yetmiş oranında. Yani, e, ekran boyutu ve kasa yapısı olarak birbirlerine yakın yapılardılar. Sadece bazı farklılıklar var. Ee, kasa tamamen değişmiş durumda. Ee, bir önceki seride birçok kullanıcının şikayet ettiği ve bizim de, e, pek beğenmediğimiz bir kasa yapısı plastik ve biraz daha kalın bir kap-, kasa yapısı kullanılmıştı. Ee, yeni modelde ise tamamen kasa yapısı değiştirilmiş. Günümüzün premium hissiyatına yakın, arkada ve önde Gorilla Glass üç cam yapısına sahip, yanları metal çerçeveli, ince, şık ve daha, e, premium bir kasa yapısına geçilmiş durumda. Asus ZenFone iki modeli ilk çıktığı zaman kasa yapısı noktasında çok eleştiri aldı. Evet, e, ele oturuyordu. Arkası biraz daha, e, genişleyen bir yapıya sahipti avuç içine oturması noktasında. Bu noktada güzel bir cihazdı ama normal kullanım için biraz kalın kalıyordu açıkçası. E, bunun tabii ki birçok sebebi vardı. İşte batarya yüksek konulmuştu, fiyat uygun düş-, konulmuştu, kullanılan işlemciler farklıydı. ZenFone üç modelinde artık bu değişti. ZenFone üç modelini elinize aldığınız zaman şu an Türkiye pazarında satışta olan bir Samsung gibi, bir L G gibi, bir Sony gibi ciddi anlamda güzel bir cihazı elinize aldığınızı görmüş oluyorsunuz. Şimdi, e, cihazlarda dediğim gibi beş nokta beş inçlik Full H D bir ekran var. E, ekranlar dört yüz P P I değerinde, ikisinde de bu noktada aynı ekran yapısı kullanılmış durumda. Ancak ZenFone üç modelinde, e, parlaklık arttırılmış durumda. ZenFone üç modelinde altı yüz nite kadar parlaklık çıkıyor. E, ZenFone iki modelinde parlaklık dört yüz nit seviyesinde kalıyordu. Bu noktadan baktığımız zaman da, e, gün ışığı altında özellikle kullanımlarında, günlük kullanımda Asus ZenFone üç modelinin ekran noktasında daha başarılı bir performans verdiğini söyleyebiliriz.
E, karanlık noktalarda da kullanırken hem netlik olarak hem canlılık olarak hem de görüntü kalitesi olarak Full H D olmalarına rağmen ikisi de ZenFone üç modeli daha iyi bir performans sunuyor. Şimdi cihazımızın arka ve ön kamerasına geçecek olursak hem ön kamerada hem arka kamerada geliştirmeler mevcut. Hangi geliştirmeler mevcut? Bir önceki seride Optic Image Stabilizer dediğimiz O I S desteği yoktu. Yani cihazımızda video çekimi yaparken veya fotoğraf çekimi yaparken mümkün mertebe sarsmamamız gerekiyordu. Çok fazla sarsıntı oluşuyordu. Çok fazla görüntüde kaymalar oluşuyordu. ZenFone üç modelinde artık O I S desteği tamamen konumlandırılmış durumda. Cihazımızın video çekimlerinde gerek ön gerek arka kamera çekimlerde sallantı ve, e, titreşim minimum seviyeye indirilmiş durumda. E, ZenFone iki modelinde on üç megapiksellik bir arka kamera vardı. Full H D formatında bir kayıt yapabiliyorduk. E, f iki sıfır diyafram aralığına sahipti. ZenFone üç modelinde bu özellik arttırıldı. ZenFone üç modelinde on altı megapiksel bir kamera çözünürlüğü, dört K, e, formatlı H D R yapıyı da seçebileceğiniz dört K formatlı, Full H D'de ise, e, altmış F P S ya da elli F P S video çekimi yapabileceğiniz, e, bir arka kamera konumlandırıldı. Diyafram aralığı da yine f iki nokta sıfır olarak belirtilmiş durumda. Cihazın ön kamerasına geçtiğimiz zaman ZenFone ikinin ön kamerasıyla video çekimi yapamıyorduk arkadaşlar. beş megapiksellik bir kamerası vardı. E, geniş açılı çekimi destekliyordu. ZenFone üç modelinde yine geniş açılı çekim destekli ama ön kamera sekiz megapiksele çıkmış durumda ve bir de farklılık oluşturuldu. Artık ön kamerayla da Full H D formatında video çekimi yapabiliyoruz. Yani, e, vlog noktasında kullanmak isteyenler, ön kamerasını kullanmak isteyenler video çekimi yapabilirler. Hem ön hem arka kamerayla çektiğimiz videolar, e, cepseyir nokta com YouTube kanalımız üzerinden yayınlanıyor. Dilerseniz ZenFone üçün kamera performansını da buradan kontrol edebilirsiniz. Şimdi RAM bellek ve dahili depolama alanlarına geldiğimiz zaman Asus ZenFone iki modelinde birkaç seçenek vardı. Gerçi ZenFone üç modelinde de var. Ama Türkiye'de satılan model genelde dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahili depolama olan modeldi. bin iki yüz doksan dokuzdu. Yine bin dört yüz doksan dokuz liraya da dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili depolama olan modeli Türkiye pazarında satışa çıktı. Ee, ZenFone üç modelinde ise şu anda üç gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt dahili depolama alanına sahip model satışta. Ee, yakın dönemde de dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili depolama alanına sahip model satışa çıkacak. Tabii ki, e, burada kıyaslamayı dahili depolama alanına göre yapmak pek mantıklı olmayacaktır. Çünkü birisinde üç gigabayt otuz iki gigabayt vardı. E, bu modelde dört gigabayt altmış dört gigabayt var. ZenFone ikide ise dört gigabayt otuz iki gigabayt ya da dört gigabayt altmış dört gigabayt diye ayrılıyordu. Zaten altmış dörtlük çok fazla satmadı. E, genelde otuz iki gigabaytlık modeli sattı ZenFone iki modelinin. E, RAM bellek ve depolama alanı noktasında birbirlerine eşit bir performans sunuyorlar ama, e, ZenFone üç modelinde altmış dört gigabaytlık model çıktığı için, e, depolama alanında da oldukça geniş bir alan bizlere sunuyor. İşlemci noktasına geldiğimiz zaman Asus ZenFone iki ile ZenFone üç modeli arasında farklar ortaya çıkıyor.
E, ZenFone iki modeli biraz daha fiyat performans odaklı bir modeldi e, ve fiyat noktasında uygun tutulabilmek adına da Intel Atom serisi bir işlemciyle karşımıza çıkmıştı. Z otuz beş seksen serisi bu işlemcide iki nokta otuz üç gigahertzlik dört çekirdekli bir yapı kullanılmıştı ve bu cihazda PowerVR serisi bir G P U kullanılmıştı. Asus ZenFone üç modelinde ise artık dünyanın akıllı telefon sektöründeki lider işlemci üreticisi Snapdragon ailesine geçilmiş durumda. on dört nanometre teknolojisiyle üretilmiş olan Snapdragon altı yüz yirmi beş serisi iki nokta sıfır gigahertz, yani iki gigahertzlik sekiz çekirdekli işlemciye sahip bir modelle karşımıza çıktı. Burada Adreno beş yüz altı serisi bir G P U kullanılıyor. Şimdi buradan baktığımız zaman bu iki işlemci ve G P U arasında nasıl bir fark oluşacak derseniz şunu net olarak söyleyebiliriz. Asus ZenFone iki modelinin işlemcisi sebebiyle güncelleme alması çok büyük bir sıkıntı oluşturmuştu. Atom işlemcilere güncelleme bir kere sunuldu. Android altı nokta sıfır güncellemesi. Bazı hatalar oluştu, bazı bug'lar oluştu, arka planda sıkıntılar oluştu ve Asus onu geri çekmek zorunda kaldı. Intel Atom serisinin böyle bir sıkıntısı vardı. Asus ZenFone üçte kullanılan Snapdragon ailesi ise gerek on dört nanometre teknolojisiyle üretilmiş olmasından dolayı performans noktasında oldukça başarılı. Gerekse de artık günümüzün güncelleme süreçleri içerisinde oldukça iyi sonuçlar doğuran bir işlemci. E, bu noktada da hem uzun vadede daha çok güncelleme alması hem de daha performanslı çalışılması dolayısıyla Snapdragon işlemciler şu an daha fazla ön plana çıkmış durumda. Şimdi batarya noktasına geldiğimiz zaman iki cihazımızda da üç bin miliamperlik bir batarya var. Ama e, bu noktada şöyle farklar oluşuyor. Bu cihazımızdan ZenFone ikide Android beş nokta sıfırda kalmışken ZenFone üçte altı nokta sıfır güncellemesini almış durumda. Burada bir batarya kullanımı noktasında performans var. Bunun dışında ZenFone üç modelinde e, Asus'un kendi arayüzü olan Zen U I arayüzünün üç nokta sıfır serisine geçildi. Burada da e, arayüz çok fazla optimize edilerek e, batarya tüketimi de düşürülmüş durumda. Bu noktada da ortalama kullanım ömürleri artmış durumda. İşte işlemcinin on dört nanometreye düşürülmesi, Snapdragon'un daha performanslı işlemler çıkarması vesaire derken e, ZenFone üç modelinde ortalama bir kullanımda bir günü rahatlıkla dolduruyorsunuz. E, yapılan testlerde ortalama e, altı sekiz saat arasında video izleme e, gibi süreçler oluşmuş durumda. E, biz Asus ZenFone Max modelinde e, bu testi yaptığımız zaman on beş on yedi saat arasında bir performans almıştık. Bu e, Asus ZenFone Max modeli neredeyse iki bunu iki günü üç günü çıkarıyordu. ZenFone üç modeli de bu noktada en azından bir günü performanslı kullanımda çıkaracaktır diye düşünüyoruz. E, yaptığım testlerde içinde sim kart takılıyken e, Wi-Fi devamlı açık ve ortalama üç dört saatlik video çekimi yaptığım e, bir süreçte geçen vlog çekimlerimizde iki buçuk günü devirdi. Yani iki buçuk gün bize batarya noktasında tam performans vardı. Bu noktada da ZenFone üçte batarya performansı biraz daha gelişmiş durumda. Günlük kullanımda dediğim gibi rahatlıkla on iki saat, on beş saat, yirmi saate varan bir batarya performansı alacaksınızdır. E, sosyal medyasıdır, fotoğraf çekimidir, müzik dinlemesidir vesaire derken. Hızlı şarj desteğine gelecek olursak arkadaşlar, şimdi Atom serisi işlemcilerde dokuz volt hızlı şarj adaptörüyle beraber geliyordu. otuz iki gigabaytlık modeller.
Tabii bunun bir de on altı gigabaytlık serisi satışa çıkmıştı biraz daha uygun fiyatlı olarak ama onlar çok rağbet görmedi. Çabuk kaldırıldı pazardan. otuz iki gigabaytlık modellerde dokuz volt değerinde dokuz volt iki amper çıkışa sahip bir adaptör vardı. Bu da hızlı şarj desteğini sağlıyordu. ZenFone üç modelinde ise beş volt iki amper değerine sahip bir adaptör geliyor. Yani burada atom işlemci kadar hızlı, işte beş dakikalık şarjda iki saat kullanım süresi gibi bir süreç, e, öngörmüyor Asus firması. Yine de, e, kullanmış olduğu işlemci ve, e, şarj aleti bakımından baktığımız zaman Asus ZenFone üç modelinde bir buçuk iki saat gibi bir sürede yüzde yüzlük şarj oranına ulaştırabiliyorsunuz. Bu Asus ZenFone iki modelinden bir yarım saat daha fazla olacaktır sizin adınıza ama, e, kullanım noktasında da baktığınız zaman ZenFone üç modelinin batarya ömrü biraz daha uzun gidiyor. Burada değerler aslında birbirlerini biraz karşılamış oluyorlar. Şimdi cihazımızın diğer bir önemli noktası kalınlık ve ağırlık. ZenFone iki modeli yanlara doğru incelen bir yapıya sahip olmasına rağmen orta bölümü kalın bir cihazdı. Şimdi yan bölümlerde ortalama kalınlık üç nokta dokuz milimdi. Yani, e, yan bölümlere baktığınız zaman üç nokta dokuz milim gibi oldukça ince bir cihaz karşımıza çıkıyordu. Tabii bu yan bölümler çünkü biraz daha oval bir yapıya sahip. Aslında cihazımızın en kalın noktası on nokta dokuz milim kalınlığına sahipti. ZenFone üç modelinde artık düz bir yapı tercih edilmiş durumda. Bu noktada kalınlık yedi nokta altmış dokuz milim olarak belirlenmiş durumda. Yani baktığınız zaman bir üç milimlik bir incelme söz konusu. Tabii cihazın kasası komple değişti. Şimdi önde ve arkada üç buçuk milim Gorilla Glass üç destekli cam yapı var. Ve yanlar metal çerçeveyle, e, dönülmüş durumda. Asus ZenFone iki modeline baktığımız zaman ise, e, tamamen plastik bir kasayla geliyordu. Ön tarafta Zen-, e, Gorilla Glass üç cam yapısı, hemen altta küçük bir metal çerçeve, arka bölüme geçtiğimiz zaman da tamamen, e, fırçalanmış metal görünümünde bir plastik kasa bizleri karşılıyordu. Bu noktada kasa yapısında Asus çok büyük bir adım atmış. Aslında çok radikal bir karar atmış diyebiliriz. E, bu ZenFone üç modeli ve ZenFone üç Deluxe modellerinde ciddi anlamda başarılı, ele aldığınız zaman premium hissiyatı veren bir kasa yapısı mevcut. Yine cihazımızın ağırlığı da bir miktar düşürülmüş durumda. E, ZenFone iki modelinde yüz yetmiş gram gibi bir ağırlık varken, e, ZenFone üç modelinde yüz elli beş grama düşmüş ağırlık. Metal çerçeve kullanılmasına rağmen özellikle batarya alanından ve diğer gereksiz, e, materyallerin çıkarılmasından sonra, e, gram olarak gram bazlı baktığımız zaman ağırlıkta da bir düşüş söz konusu. Şimdi Türkiye pazarında hangi renkleri satılacak? E, şu anda, e, kullanıcılara gönderilen üç farklı renk var ZenFone üç modeli için. E, altın rengi, beyaz rengi ve siyah rengi. Daha doğrusu siyah mavi diyelim. Biraz daha gece siyahına yakın bir siyah rengi. ZenFone iki modelinde ise fark olarak gri rengi ve kırmızı rengi satışa sunulmuştu. Şimdi, e, ZenFone üç için ekstra renkler gelir mi bilmiyorum ama kırmızı rengin gelme ihtimali çok düşük. E, çünkü tasarım yapısı olarak ön ve arka taraf cam bir yapıya sahip olduğu için kırmızı renk ne kadar, e, kullanıcı tarafından rağbet görür bilmiyorum.
Ama siyah renk oldukça şık duruyor. Yine bayanlar için gold renkte oldukça güzel bir görünüm sağlamış durumda. Yine beyaz rengi de tercih edebilirsiniz. Beyaz renkte şık duruyor. Ama şunu söyleyeyim, cihazın ekran yapısının siyah olması, yani cihazı kapattığınız zaman ekran yapısının siyah olması siyah rengin daha şık durmasını sağlıyor. Beyaz renk aldığınız zaman çerçeveler beyaz olacağı için orta tarafta ekran kapattığınız zaman biraz daha ekran siyah renk görünecek. Hani görünüm noktasında biraz farklılaşma oluyor diyebiliriz ama e, hangi rengi tercih ederseniz cihazın tasarım ve şıklığı e, ciddi anlamda güzel. Bağlantı teknolojilerine bakacak olursak aslında çok fazla bir fark yok. İkisinde de dört buçuk G desteğimiz var. E, Zenfone ikide şöyle bir fark vardı. SIM bir ve SIM ikiden sadece SIM bir ile dört buçuk G desteği alabiliyordunuz. SIM ikiden üç G desteği alabiliyordunuz. ZenFone üç modelinde bu kaldırılmış durumda. SIM bir ve SIM iki ikisinden de dört buçuk G desteği alabiliyorsunuz. İkisini de çok rahatlıkla hızlı internet kullanımı için kullanabiliyorsunuz. ZenFone iki modelindeki çift SIM kart desteğinin yanında microSD kart da takabiliyordunuz. Yani iki tane SIM kart artı microSD kart takabiliyordunuz. Size üç tane slot girişi sağlıyordu. Arka kapağın açılabilir olmasından dolayı. ZenFone üç modelinde ise bu değişmiş durumda. Hibrit SIM adını verdiğimiz sistem gelmiş. Yani dilerseniz çift SIM kart kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz SIM kart bir ve e, hafıza kartı kullanabiliyorsunuz. Tabi zaten cihazda altmış dört gigabaytlık bir dahili depolama alanı var. Bunun elli dört elli beş gigabayta yakın kısmını bize e, Asus kullanılabilir olarak sunmuş durumda. Bu noktada da ikinci bir hafıza kartını çok fazla gereksinim duymuyorsunuz. Yine cihazı aldığınız zaman yüz gigabayta yakın bir Google Drive özelliği vesaire veriyor. İşte Asus'un kendi e, Asus Storage üzerinden e, ekstra, ekstra verdiği e, bulut depolamalar var. Bu noktalarda da baktığımız zaman altmış dört gigabaytlık bir dahili depolama alanı bizler için fazlasıyla e, iyi, fazlasıyla büyük bir alan sunmuş oluyor. E, ekstra bir alana da gereğiniz kalmıyor. Yine G P S özellikleri iki cihazımızda da vardı. G P S, GLONASS ve B D S desteği iki cihazda da var. Konum noktasında da çok başarılı performans veriyorlar. İki cihazda da Wi-Fi A C desteği mevcut. Hızlı internet bağlantısı yapabiliyorsunuz. Yalnız ZenFone üç modelinde artı bir özellik, e, dual band özelliği var. Yani bu noktada da e, ZenFone iki modeline göre neredeyse e, bağlantınız destekliyorsa neredeyse iki katına yakın daha fazla hız alabiliyorsunuz. Bu noktada da bir avantaj sağlıyor. Özellikle Wi-Fi ile bağlantılar noktasında. Yine e, L T E desteği üzerinden görüntülü görüşme yaptığınız zaman VoLTE adını verdiğimiz sistem ZenFone üç modelinde de yine mevcut. Çok rahat bir şekilde e, VoLTE olarak geçiyor genelde Türkiye'de. VoLTE olarak da VoLTE üzerinden de bağlantı kurabiliyorsunuz. Bu imkan da size sağlanmış durumda. Şimdi e, Cat dört desteği var demiştik bu cihazımızda. Ortalama yüz megabayt indirme, elli megabitte e, yükleme hızına sahip. Tabii ki Türkiye'de bu bağlantı hızları desteklenmiyor. yirmi yirmi beş megabit'i görseniz öpün başınıza koyun. Özellikle büyük şehirlerde bunu görebiliyorsunuz. Küçük şehirlerde o rakamı da göremiyorsunuz. Bu noktada ZenFone üç modeli şu an kullanabileceğiniz en hızlı bağlantı noktasından daha iyi.
Bluetooth dört nokta iki var ZenFone üçte. Zenfone ikide Bluetooth dört nokta sıfır vardı. Bir basamak üste çıkılmış durumda dört nokta iki ile. Tabii ki A iki D P gibi işte Bluetooth'ta müzik dinlettirme özelliği vesaire var. Cihazımızın ses çıkışları da buna bağlı olarak yükselmiş durumda. E, Hi-Res adını verdiğimiz sistem var ZenFone üç modelinde. Bu noktada hem kutunun içinden çıkan kulaklıklarla oldukça başarılı ses alıyorsunuz. Hem de ben o kulaklıkları kullanmak istemiyorum, daha iyi, daha kaliteli kulaklık alayım dediğiniz zaman da kulaklığın hakkını veren bir ses kalitesi alıyorsunuz. Tabii ki pazarda şu anda e, bu noktada kendini geliştirmiş de bir L G V yirmi gibi e, modeller kadar performanslı çıkış veremeyebiliyor. Ama yine de günün sonunda baktığımız zaman rakip modellere göre, bu fiyat seviyesindeki modellere göre ses çıkışı oldukça başarılı. Tabii ki dışarıya ses veren hoparlör tek noktadan çıkış veriyor. Bu noktada çok çok yüksek bir ses kalitesi beklemeyin. Bir H T C One'dan aldığınız e, stereo sesleri beklemeyin ama kulaklıkla müzik dinleme noktasına geldiğiniz zaman e, Hi-Res sayesinde oldukça başarılı, performanslı bir ses çıkışı alabiliyorsunuz. Oldukça iyi bir kulaklık deneyimi sağlayabiliyorsunuz kendiniz için. ZenFone iki ile ZenFone üç modeller arasında hani anlatabileceğimiz teknik farklar bu şekildeydi. Tabii ki siz kıyaslama listelerine bakarak ZenFone iki, ZenFone üç hangisi daha hızlı, hangisi daha aktif net bir şekilde görebilirsiniz. Şu an ZenFone üç modelinin Türkiye'de e, distribütörler üzerinden satış henüz başlamadı. Asus gerekse de diğer satış noktaları üzerinden. Sadece Vodafone sözleşme olarak satışını yapıyor. Sözleşmeli satışlar da çok normal satışlar gibi ilerlemiyor açıkçası. Çünkü bazen fiyatlar çok yüksek çıkabiliyor. Bazen fiyatlar çok düşük olabiliyor. Ne, nasıl bir fiyat segmenti belirleneceği belli olmuyor. Şu an bin yedi yüz doksan dokuz lira, hani almak isteyen olursa nakit satarız diye bir Vodafone'un duyurusu vardı. Ama ben hiçbir yerde daha sonra o fiyat seviyesini görmedim. Yani bin yedi yüz doksan dokuza satış yapılan hiçbir bayi görmedim. Genelde sözleşmeli satış yapıyorlar. Sözleşmeli de bazen bakıyorsunuz bin dört yüz liraya tekabül etmiş. Bazen bakıyorsunuz bin sekiz yüz liraya tekabül etmiş. Sözleşmenin süresi, işte kullanmış olduğunuz paket gibi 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 seçenekler sizin rakamınızı da değiştirebiliyor. Cihazın maliyet rakamını da değiştirebiliyor. Bu noktada da net bir rakam veremiyoruz ama büyük bir ihtimalle Aralık sonu Ocak başı gibi Asus Türkiye hem Asus ZenFone üç modellerini hem de Asus ZenFone üç Deluxe modelini, işte Ultra modelini Türkiye pazarında resmi olarak kendi satış kanalları üzerinden satışa başlayacak. O zaman da cihazın Türkiye satış fiyatı daha net bir şekilde belli olacak. Bizlerin de karşısına çıkmış olacak. Asus ZenFone iki ve ZenFone üç modeller arasındaki kıyaslama videomuz bu şekildeydi. Bizleri izlediğiniz ve zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Önümüzdeki günlerde farklı ürünler, farklı konular ve farklı içeriklerle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. CepSeyir YouTube kanalımızı takip edebilir, Facebook'tan sayfamızı beğenebilir ve cepseyir nokta com adresi üzerinden bizleri günlük olarak gerek haberler gerekse incelemeler bazında takipte edebilirsiniz. Bir noktada sizden destek istiyoruz arkadaşlar. Bu videomuzu beğendiyseniz videomuzu paylaşırsanız ve YouTube kanalımızı beğenirseniz bizleri çok memnun etmiş olursunuz. Bu sayede daha fazla kişiye ulaşma imkanına sahip oluruz. İlerleyen günlerde farklı videolarla, farklı içeriklerle tekrar sizlerin karşısında olacağız. Bizleri izlemeye devam edin.